Zor bela seni şey yapıyoruz. Bir ayın var, bir önemli imtihana. Her gün bir lokma çalış. Ne olur falan. Çalışıyor kendisi de, kadın sabah 5'te çıkıyor, gidiyor, geliyor falan. Tamam anne falan diyorum ben. Kızım diyor 15 gün kaldı, hiç açmadı bu kitabın kapağını. Tamam anne falan. Evladım bir hafta kaldı bak. 4, 3, 2, 1. İmtihan günü gelir. Gece otururum 12'de. Çalışırım. Sabahleyin 8'e kadar gözüm çıkar böyle. Giderim o imtihanı alırım. Ama biz buyuz, bunu kabul edeceğiz. Yumurta kapıya gelecek. Zorlayacak. Öyle yani. Böyle bir durumumuz var yani.
O zaman biz iç savaştan bahsediyoruz. Yani yumurta kapıya o gün gelecek.
Evet. Biz bahsetmiyoruz. Daha ilginç bir şey söyleyeyim. Şimdi bu ismi biliyorsunuz hepiniz. Henry Barkey meşhur. Henry Barkey işte CIA'de çalışıyor. Turkiye uzmanlarından biri. Bu kendisi söylüyor 2011 Turkiye için savaş yılıdır diye. Şimdi durup dururken mi bu herif bunu söyledi? Böyle laf edilir mi ayrıca ya? Birinin karşısına geçip savaş yılı 2011 denebilir mi böyle bir şey?
Bilmeden.
Bir iç savaş falan. Yani demek ki bu çıkaracak bu.
Yani yapacaklar.
Yani düşünüyor bunu dersin değil mi? Bütün bunlar konuşuluyor. 2011 zaman daraldı. 2011'e dikkat falan değişimiz bundan. Şimdi eğer adam akademisyen, çok yüksek eğitimli, üniversite bilmem nesi, yani herkes üniversitelerin hepsini söylemiyorum ama üniversite akademisyenlerinin operasyon onlara yapıldığı için söylüyorum. Esas olarak büyük bir kısmı çok iyi eğitimli tırnak içinde olan insanları bir kenara bırak. Onların dışında hiç okuma yazma bilmeyen, çok cahil dediğimiz gene tırnak içinde insanlarla konuşurken ki ben bütün Anadolu'yu dolaşıyorum. Yani en küçük köy, mezra falan vaziyetinde. Ursunlu köyü, Konya'ya da gidiyorum, Iğdır'a da gidiyorum filan, bu şekilde dolaşıyorum. Ben bu insanlarla baktığım zaman ve Diyarbakır'da Kürt arkadaşlar var, onlara gidiyorum, tekel işçilerine gidiyorum. Hepsi yani, herkes. Bunlarla konuştuğum zaman birebir aynı fikirde olduğumuzu görüyorum. Yani hiç aramızda benim onlara söyleyeceğim hiçbir şey yok. Onlar birebir en cahili en kolay anlıyor. Üniversite mezunu, işte ne bileyim doktora yapmış, üniversitede akademisyense aramızda bir duvar var. Aşmamın imkanı yok. Ne o beni anlıyor ne ben onu anlıyorum. Yani üniversitelileri tenzih ediyorum. Yalnız böyle bir durum var.
Evet, bu
Beyinlere kelepçe geçiriliyor ya eğitimle.
Beyinler yıkanmış. Tamam.
Eğitimli adam anlamıyor beni. Ben de onu anlamıyorum. Ama ben gidiyorum Ordu'da. Ayşe teyze, o da çok komik, size anlatayım böyle. Bu sevmiyorum tabii.